Hepinize selam beyler. Yeni video ile karşınızdayım. Şey bitti. Hastane işlerim bitti. Geldim tekrar. Size büyük bir sürprizim var. Videonun sonunda bir çekiliş yapacağım. Sonunda nasıl katılacağınızı anlatacağım. Ayrı şekilde açıklamayı da yazacağım. Açıklamayı kesinlikle okuyun. Katılma şartları orada tek tek yazacak. Onları yaparsınız. İyi seyirler diliyorum. O zaman videoyu geçelim. Bir selam verelim. Başlayalım. Evet. Nereye gidiyoruz aslanım? O Yusuf. Git abi gitsin. Biz geliyoruz. Ta bas hadi.
Ha dur ben geri gidiyormuşum bir dakika.
Kaza.
Zaten senin süreceğin arabanın.
Benimki de basmıyor.
Senin okuduğun mektebin amına.
Sözde Mercedes ya.
Bizimki ne? Volvo. Oğlum Volvo ayrı bir olay ya.
Ha, Volvo kaliteli ya. Mercedes de kaliteli de basmıyor benimki ya.
En iyi Skyler'dır.
Aynen.
V2 motor.
Aynen.
Yusuf, onu ben şey yaptıydım. İlk başladığımda motoru yükselttiydim, ondan sonra
Aa! Hı.
Allah belanı ya. Bak.
düzeldi.
Ya Ahmet şey Taha ne biçim bir
Ya ne Ahmet'i ters yere girdim ya.
ya Ahmet orada
<laughs> Ters yere girdim. <laughs> Ters yere girdim.
<laughs> nasıl başarıyorsun onu lan?
Ters yol değil de ters yere girdim. Arkasında arabalar var ya harbiden.
Ya,
Motor, neyin motorunu? Mercedes'in motorunu yükseltmiştin abi.
Yok, Volvo'nun.
Ha abi Volvo'da zaten maksimum 760 beygir mi ne oluyor? Şey Mercedes'inki 650'de kalıyor ya. 630'da kalıyor pardon.
Yusuf'un daha düşük galiba.
Benimki çok düşük galiba basmıyor.
5 abi maksimum 80-90 yapıyor diyorsun.
Ya 110 yapıyor da yokuş aşağı.
Kaçta gidiyorsun şu an Yusuf?
Şu an mı? 70.
70 mi?
Hı.
Neyse senle biz eşit hızla gidelim. Biz şeyi hızları sabitleyelim Taha'ya. Taha gelsene kardeşim. Lan lan kaza yapacağım. Okey. Bir alt tab yapmıştım da.
Buradan sağ yavaş, buradan sağ yavaş.
Tamam. Oğlum neyse kırmızıdan 3 saniye sonra bir şey olmaz.
Allah. Al.
Lan yavaş dedim o kadar.
Taha yavaş gel abim.
Sala.
Gözünü seveyim yavaş gel yavaş. Çarpıyor mu? Ha çarpıyor.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunlar kim?
Ne bileyim. Kimsiniz lan?
Bak bunlar.
Kabile.
Ne?
De.
No.
Vay vay.
Dille mi amına koyayım?
Ah, go go gaga.
Çak. Oh yeah.
<laughs>
Bebeğim nere?
Ben basamıyorum ya mikrofona. X'e basıyorum çalışmıyor. Başka bir tuş mu?
Yo basıyor Yusuf, geliyor oyundan sesin abim. Kendi şeyini görmüyorsun.
Geliyor mu abi?
Kendi telsizini göremiyorsun konuşurken. Bak şu an geliyor.
Ha. Seslenme.
Geliyor lan geliyor.
Evet.
Shut up, man, shut up.
Oh.
Shut up.
Do you know who are you talking about?
Oh, hello, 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 Yusuf.
Hello, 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 Timmy, hello, hello, Timmy.
Ah, çocuk İngilizce konuşuyor. Sadece shut up öğrenmiş amına koyayım.
Shut up, shut up, Timmy, shut up, Timmy.
<laughs> Mesafe arttı, duyamıyoruz artık. Nasıl iniyordu?
Aha.
Çok iyi ya.
Garip garip. Lan yapmasana ta.
<laughs> Tamam, ne yapıyorsun abi? Niye fren yapıyorsun adamın önünde?
Adam ne çalışıyor ya?
Bilerek yapmıyorsa bir şey bilmiyorum.
Öyle bilerek yapıyor ki bak.
Yusuf.
Ha. Efendim abi.
Selektör belli oluyor mu aynana?
Oluyor.
Göz alıyor mu? Az önce biri geliyordu, aynada gözümü aldı benim.
Yok almıyor. Çok almıyor.
Nasıl ya?
Ya, hafiften bembeyaz gözüküyor da.
Of klavye.
Rahatsız ediyor biraz.
Yusuf fazla kendi şeridinden çıkma abi. Sola gireceğim neredeyse.
O uykulu uykulu olmuş.
Ay 110'la gidiyorsun herhalde sen şu an.
Aynen tam 110.
Hı, geçemiyorum seni, aynı kaldık. Daha nerede lan?
Ta sesini kapatmış öldü galiba.
Daha bu kadar acele etme abim ya.
Aha. Furkan GTA 5'e de kar modu gelmiş.
Harbi mi? Abi ne sarar biliyor musun?
Evet.
Evden böyle bir görüntü alacaksın. Bir GTA 5 videosu da çekeriz ha.
Abi sollu sollu gidiyorum.
Yanlaya yanlaya gidiyorsun abi.
Ay hop. Hop. Dur.
Neler neler.
Ne diyorsun ya?
Abi de emniyet şeridinde atıyorsun.
<laughs> Biliyorum. <laughs> Az daha geleyim mi sana?
Ortalık bembeyaz.
<laughs>
<laughs> Ya şu tırını düzgün kullan amına.
Adam takla attırdı.
Tırını düzgün kullan, sikeceğim ya.
Araba tırı bozuldu.
Tamam. Ben F7 attım. Of ya. Komik mi kardeşim?
Abi, tırı patlattı.
<laughs> Ben dedim ama. Ya <laughs> şu emniyet şeridinden çıkma amına.
Ah, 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 öyle bir üstüme sürdün ki araba <laughs> taklattı araba.
Oğlum çok eğlendim ya. <laughs> Şu tırı normal sür ya, sikeceğim. Hadi hadi çıkalım buradan. Ha gel abi buraya. <laughs> Az önce bu adam kick yemişti. Nasıl geri girdi lan? Ta F7 at gel.
Aracım da çok iyi.
Ta mikrofonu kapatmış. Müsait değil herhalde. Evet, ufak bir tasarımdan sonra devam ke. Pompa ke. Yusuf o tasarım kısmına geçersin.
Haydi bakalım.
Eğer sardıysa, sarıyorsa dursun. Elleme. Hadi gidelim.
Mis gibi oldu. Tamam, ışıklarımı da açtım.
Değil mi? Bence de.
Ulan dorse atar.
Dur lan, benim kafa lambaları kapalıymış. Dur. F4 3.
Benim dorsemin nesi var ya?
Tepe lambayı aç.
Heh.
Uzun farları da açalım. Tamam hadi gidelim.
Ha.
Daha herhalde uyuyor Yusuf ya.
Tağ'ın
Bundan sonra sesten de düştü bak.
aynen ta sıkıntılı.
Neyse. Ev müsait değildir o yüzden.
Aynen.
Hemen devam. Yusuf sana da Volvo tır alalım abi ya. Kimse yok zaten, geç gitsin.
Aynen ya, bu Mercedes'i sevmedim.
Işıkta. Geç gitsin, geç gitsin, uğraşma hiç.
Oo, kırmızı da geç.
Let's fucking dead bro. Let's go.
360 euro. 360 euro baya fazla para ya.
Ne için?
Yani buraya göre belki azdır da.
Ne için abi?
Işık cezası için.
Ben ceza ödemedim uçağa.
Allah Allah, bu nasıl oluyor?
Vallahi ödemedim.
Abi sen devlet adamı mısın?
Ne sandın abim? Yüksek yerlerde tanıdıklarımız yok.
Oo. Aa, ben de yemedim.
Yusuf sola dönüyormuşum ben buradan.
Tamam. Oo. Ağır ol tır.
Fren hassasiyetini arttırabiliyorsun ayarlardan. Sana da düt kardeşim, senin de ananı avradın.
Ha, iyi.
Adam dörtleri yakmış geliyor. Kanka kapatsana dörtlere. Gerçi Türk değilmiş ya. Boş ver, yaksın amına.
Close the four lights, bitch.
Ama adama niye sövdün amına?
Atılır mıyım acaba?
Yo. Senin okuduğun mektebi. <laughs> Dur dur şunu bir hızını sabitleyeyim. Tamam bir şey yapacağım.
Hayat zor. Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
<laughs> Bu benim hep komiğime gidiyor. Devam. Düz yol yok mu ya hiç? Kaza yapmadan şöyle 2 dakika bir.
Bu yol biraz düz gibi.
Ya sabitleyeceğim düz gitsin. Otopilot motopilot yok mu ya? Of, bu nasıl oyun amına?
Yo, o kadar teknolojiye girmedik daha.
GTA 5 çok güzel olmuş ya.
Ama
Geçen sene de kışında güzeldi abi ya. Kış aylarında. Kış yılı ne? GTA 5'e geldi.
Ben sana bembeyaz.
Kış Türk dünyaya gelmedi. Hala kar yok ortalıkta. Adam akıllı. Yanıyoruz baba.
Ben
Şimdi şu yolda bırakacağım otopilota Yusuf yanımda. Ne yapıyorsun oğlum, o kadar girme lan. Korktum. <laughs> Aynı sahneyi bir daha açacağız değil mi? Şurada gireceğim bana bırak.
<laughs> bu sefer sen dönüyorsun.
Dur dostum. Oğlum vallahi otopilota bırakacağım ya, sen geç önüme istiyorsan.
Geçemiyorum ki. Ha.
Az yavaşlarım, ayıpsın abi. Gel. Lan oğlum ooo.
Wow wow.
Keşke arkadan az vursaydım da.
Çok mu
Sana ehliyeti kim verdi abi? Gerçek hayatta da böyle erken geçiyorsan solladıktan sonra yaraydık abi.
<clears throat> Tır ehliyetim yok. Ben bilmem.
Nerede araba kullanıyorsan söyle de yanlışlıkla gelmeyin o bana.
İstanbul'da beklemeyiz.
Bekleme abi zaten gelmeyiz. Gerçi bugün gelecektim. İstanbul.
Ka- şey mi? <clears throat> Avrupa yakası mı?
Şuraya gelip dönecektim geriye.
Ha.
Bir günlük yani cuma gecesi geriye burada olacaktım.
Hı.
Kuzen gidiyor gel gidelim beraber dedi. Ben de hastaneden gelmişim yorgunum bir de onunla oraya gidemezdim yani.
Şöyle yetin abi. Oo ben şeridimde gidemiyorum ya. Ha. <laughs> Benim karakter içmiş galiba.
Selamlar selamlar üst şerit. Buradan sağa giriyorduk Yusuf sağa.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Yo dümdüz gidiyor benimki.
Yersin diye düşündüm yemedim. Just kidding bro, just kidding.
İyi.
Seninki herhalde rampa yukarı çekmiyor abi, ne diyorsun?
Vallahi basmıyor. 106 ile 107 ile gidiyorum da. Aa saygılar.
O yüzden dedim ya zaten. Rampa yukarı çekmiyor herhalde diye.
Ha aynen.
Bir kick yedi yine. Evet. Geçtim önüne.
Kedi. Yani geçtin önüme.
Evet. Bakın oyunun bug'ını göstereceğim şimdi, dur bekle. Biraz yanaşayım şöyle kenarına. Gösteremedik ya. Geç. Oy oğlum şu manzaraya bak lan.
Hmm. Ne güzel, ne güzel manzara.
Güzelliğine bakar mısın abi ya? Şu oyunun gerçekçiliği şaka mı?
Gerçek hayat.
Arkadaşlar kocam şaka mı? <laughs> Yukarı.
Kaç yılında çıktı bu oyun ya?
Bu oyun kaç yılında? Bayağı oldu ya. Bu oyunun ilk şeyi vardı. Biz şeyde oynuyorduk bunu. Beraber oynayamıyorduk arkadaşlarla da. Birinci sınıf, ilkokul birinci sınıf. Bilgisayar odası vardı okulda. Orada arkadaşlarla işte aynı yolda gidiyormuşuz yasına. Yan yanayız hepimiz.
Aa, ne güzel.
Sürüyorduk. Çok çok sarıyordu ya. Tüm sınıf. Daha birinci sınıf tabii o zamanlar. Bunlar kaç sene öncesi? 10, 15. 15. Evet 15, 10, 10, 14, 15 sene önce.
15 olmadı.
Yıllar olmuş be.
Ben 8. sınıfken bizim yurtta vardı öyle bilgisayarlar. Orada oynuyorduk. Tabii Euro Truck oynamıyorduk ya. Çok oynamıyorduk. Az vardı da.
Ya bu oyunun ha, o çok sarıyordu.
CS 1.6 vardı. O zor kaldırıyordu. Çok eğlenceliydi.
Şeyde Ice World'de hesabına vs.
Oo, çok eğlenceliydi ya o zamanlar. Hı,
Assault 1'e Assault'ta
aynen. Hı hı.
440'la gidiyoruz ya, iyiymiş. 4 pardon 440 kilometremiz kalmış pardon kardeşim pardon.
440.
Hafiften sabah olmaya başladı ama gece yolculuğu ciddi diyorum sabahtan daha çok sarıyor.
<clears throat> O gecenin böyle soğuk havasını alacaksın üstüne. Temiz havayı. Böyle Ankara'ya gideceksin. Ankara'nın temiz havasını içine çeke çeke. Tırla birlikte. Of. Şimdi Can abinin yerinde olacaktım Ankara'ya giderken.
De abi İstanbul'dan giderken beni de aldı bir tur Ankara turu yapalım beraber. Geri bıraksın seni ama.
Ya, değil mi? Güzel olur.
Adam otobüs sürüyor lan, ismini okumaya çalışıyor. Dönmüyorduk değil mi? Yok dönmüyormuşuz da ileriden döneceğiz ama sağa.
Yo yo dümdüz. Bundan dönüş yapacağız.
Yusuf sola gireceksin abi.
Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Ayaküstü devirmeyelim şurada şimdi. Tıra söylüyorum bu arada. Sinyali kapattım. Sana bakacağım derken tırı sürte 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 sürte.
Oo. <clears throat> Arkada izi çıktı.
Yeni sik tutan yeni gelin gibi. Tır kullanıyoruz. Evet şimdi. Öyle bir şey mi vardı Mehmet abi ya? Niye yeni gelin gibi tutuyorsun gibi bir şey mi diyorlardı? Öyle bir olay vardı sanki. Mehmet abi.
Allah Allah.
Öyle bir olay var ya, bizim burada çok diyorlar.
Hiç duymadım.
Ya şey görmüş yeni gelin gibi mi? Ya vardı öyle bir şey işte ya, bilen varsa yazar yoruma zaten onu. İstiyorsa. Şimdi şey yapalım. Dur, ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne?
Benzin mi az?
Yo, benzinim var ya, ben bir alt tab yapacağım da.
Ha.
Düz yol ayarlıyorum. Arıyorum. Ayarlıyorum ne?
Düz yol sağa dönünce olacak büyük ihtimalle, bakarız ona.
Sağ mı? Nereden döneceğiz oğlum sen?
Bakayım. Abi ileride sağa doğru yola doğru gidiyor. Yo, o yol da kavisli ya.
Aa, az önce adını okumaya çalıştım, çocuk ban yedi Yusuf.
Kavisli. Ah be.
Selam dostum. Selam halk. Kendim Cumhurbaşkanı gibi hissediyorum.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Harbi diyorum, kendim Cumhurbaşkanı. Balkona çıkmışım böyle selam diyorum herkese falan. Seçim, yeni seçim kazanmışım sanki.
Mitinge çıkıyorsun.
Şey değil mi dostum? Yine yangınlar, yine ben. Buradan sağa girince, dümdüz gidince karşıdan çıkıyorduk herhalde.
Anda ne lan?
Yani bir deneyelim şansımızı.
Allah Allah.
Hı hı.
Deneyelim bakalım.
Yine yangınlar, yine. Selam kardeşlerim. Selam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Çıkarıyor. Oh.
Arkamdan adam geliyor. Sinyal vermeden yola çıkmış. Sövecekler ama.
<clears throat> Uzunları yakalım mı bunlar bundan sonra karşıdan geçenlere kör olsunlar.
Şey yapalım ya, selektör çak hızlı hızlı.
<laughs> Sonra bizim çarptığımız gibi çarpmasınlar.
O uzun meselesini yapacaklar aslında, biliyor musun oyunda? Harbi harbi. O kadar gerçekçiliğe girmemişler ya.
Oo.
Keşke girselerdi.
Yeterince gerçekçi aslında ya. Ama uzun olsa daha güzel olurmuş.
Daha fazlası yapılabilir biliyor musun?
Tabii.
Şu tırdan inme, şu oyuna tırdan inme olayını yapacaklar var ya.
Şimdi ben
İş diyorum sana.
ha, o mesele bence pek olmazdı ya.
Yoğun tırdan in. İşte ne bileyim, tırını yıkama olayı falan böyle park edin.
Ya <clears throat> ha, o belki olabilirdi ama işte o zamanın şartlarına göre bir yapamayabilirler.
Washing. Ama bu zamanın şartlarına göre yapabilirler aslında.
Bu zaman şartlarına göre tabii yaparlar. Ya Euro Truck 3 çıkmadığına göre artık oyuna pek bakmıyorlar sanki.
Olanı geliştirme yolunda devam etmeleri lazım artık.
Hafiften
Ama bir şey yapıyorlar şimdi.
aynen öyle.
Olmayan haritalara birebir eklemeye çalışıyorlar sanırım.
Ha, işte bak güzel ilerleme yapıyorlar. Böyle haritaları ekleye ekleye. Haritaları hem ekleye, ekler hem de yeni şeyler getirirlerse tadından yenmez oyunun.
İleriden sağa döneceğiz. Ya işte bu Balkan olayını falan getirdiler ya yeni West Balkan.
Aha.
O muhabbet mesela güzel oldu. Yani açıklamış olmuş şimdi. Buradan sağa giriyoruz Yusuf.
Oo, ben yavaşlıyorum.
İşte buraya 80 ile falan gelmemiz lazım. Sınırını 80 gösteriyor.
Ha, aynen.
Gerçi daha hızlı gidebilirsin yani geç 80. Bu kadar da sert bir viraj değilmiş.
60 iyidir.
Ufak bir sol şeride sinyal. Arkam boş, çıktım yola. <laughs> Gerçi dolu olsa da o kadar hızlı girdim ki çıkardım zaten yola. Bir şey olmaz diye.
Hop. Tamam. İncesinden geçtim.
Önümden elemanın biri uçuyor Yusuf. Hak yolunda kardeşim. Yavaştan yavaş kaçta gidiyorsun amına.
Yavaşla yavaşla ne oluyor?
Dur bakayım. Pascal ETS2 diye birisi var. Bir de Sıcavengo. Şu ekip olayını biz de ayarlayalım. Ya nasıl kuruluyor bilmiyorum ekip olayını. Bir aşk Night Player. Gece oyuncusu selam.
Nereye geldik? Haritanın neresine geldik?
Stuttgart sanırım. Solumuzda Stuttgart var gibi gördüm.
Stuttgart'a gelelim artık. Bakalım. Stuttgart'a bayağı yakınlaşmışız. 281 kilometre kalmış. Az kaldı ya.
Stuttgart'ın yanından geçeceğiz abi zaten.
Aynen.
Sağımızda Mannheim var. Solumuzda Nürnberg var. Keşke Nürnberg'e dönüp bir uğrayıp öyle gitseydik olurmuş biliyor musun? Neden diye sorarsan.
Neden?
Ben de kapalı orası. Bir gezip öğrenmiş olurdum.
Ha, Stuttgart bende de kapalı.
O yüzden bu yolların hepsini görmüşüz. Stuttgart sende kapalı mı?
Mannheim bende biraz gezinilmiş. Mannheim açık.
Hı hı.
Stuttgart kapalı.
Bu Mannheim sana şey çağrıştırmıyor mu ya? Bu mitoloji, Yunan mitolojisinde bir şehir. İşte Asgard gibi.
Yani tam Asgard gibi. Şey Valheim, Valheim, Valheim.
Jotunheim gibi.
Valheim. O God of War'da var.
Aynen. Aynen. Valheim, Jotunheim işte ne bileyim şey. Yani oraları çağrıştırıyor.
Ha, sen aynen çağdaştırıyor. Burası neresi zaten? Neredeyiz biz? Hangi ülkedeydik?
Almanya sanırım bilmiyorum ya.
Almanya. Ha,
Zürich falan diyor çünkü bakayım da. Onun için hızlı yolculuğa girmem lazım. Burada göremiyorum şu an. Çok kapalı atıyor. Aynen şey Almanya burası şu an. Almanya'dayız şu an.
Almanya.
Almanya'da şu an burası.
Allah Allah bu tarz mitolojik şeyler var mıymış acaba?
Yunanistan'da olsak anlarız yani de Almanya
Şehirler. Yunanistan. Garip geldi.
biraz saçma değil mi? Almanya herhalde ya, aynen ya. Stuttgart falan Almanya'da değil mi?
Bakarız.
Hayat zor.
<laughs> Ya bu nasıl giriş amına koyayım?
Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
<laughs> Bu nasıl giriş oğlum?
Hoş geldin Can abi.
Hoş geldin. <laughs> Girdi çıktı.
<laughs>
Tam kafası güzel ya milletin. Vallahi. Adam tır işinden sıkıldı artık gerçek hayatta tır sürünce. Yusuf çok geride kaldım be abim.
Euro Truck da-
Kaçta geliyorsun?
Abim ben 102 ile 103 ile geliyorum, çok yavaşım.
Biraz fren atayım da yanaş bana ya.
Basmıyor benimki ya.
90'la mı gideyim ne yapayım?
Çarpayım sana, bekle.
<laughs> Çarpma oğlum bana yanaş diye.
Seni böyle saklar.
Ben sana yavaşlarım ayıpsın ya. Hayat zor, bir yıldır karımı sikmedim diyor.
<laughs>
Evli değil. Evli olsa anlayacağım.
Az kaldı az. Ne sandın? Benim uykumu nereden görüyorum ben ya? F6.
Sende yorulma var mı? Ben kapattım o yorulma olayını ya ayarlardan.
Bende yorulma yok galiba. Hiç.
Yusuf biraz daha yavaşlayayım mı?
Gayet iyi ya.
İyiyim böyle. Dur biraz daha yanaş.
Biraz daha az bir şey daha yaşayabiliriz.
Yavaşladım bir gelsin. Ben şu emniyet şeridinden bir oyun bug'ını göstereceğim ha.
Tamam tamam.
Bekle. Ya gösterirken de çarpmayalım kardeşim.
Neymiş o bak?
Şey duvar dışını görebiliyorsun ya. Aynı muhabbet Metin 2'de falan da var mesela.
Ha o tarz şey.
Dağın arka kısmını görebiliyorsun.
Anladım.
Onu gösterdim.
Tamam. O aslında bir bug olarak geçmiyor. Oyunu özel olarak yapıyorlar öyle.
Hayır. Ama onu kapatabiliyorlar işte mesela, anladın mı? Metin 2'de de kapanıyor mesela.
Aynen.
Dağın alt kısmını göstermeyi kapatabiliyorsun.
Aha. Ayarlardan yapılabilir belki. O oyun motoruyla alakalı bir şey. O default olarak oyun motorundan normal eklenen bir şey.
Harita tasarımcısı da düzenleyebilir abi onu ya. Tasarımcıyla da alakası var bir tık.
Aynen. Tasarımcı evet. Tasarımcı da düzenleyebiliyor onu. <clears throat> Arkaya bir Müslüm Gürses.
Nereye gidiyorsun dostum? Dur şu önümdeki adama bir arkadan bir şey yapayım. Azıcık dürteyim. Mesela sabah ışığı kapattığında tamam mı oyunda? Kick yiyorsun, alakası bak ben bunu çok saçma buluyorum.
Araçlar da zorunlu galiba ya. Bir de her zaman açık olan bir LED ışık var ya.
Hı hı.
Galiba onun açık kalması lazım.
Yo onu düzelt şey kapatsan sıkıntı olmaması lazım aslında yani. Bak mesela şu an bende kapalı.
Ya galiba online olduğunu simgelemek için öyle bir şey yapıyor.
Adam yanımdaki adam çok yavaş gidiyor. Arkamdaki diyeyim, yanımdaki diyeyim. Ne yaptın da çarptın mı adama?
<laughs> Hafif bir dokundun gibi geldi.
Yok be oğlum.
Adam bir afalladı. Ne oluyor lan dedi.
Adam tır sürmeyi bilmiyor ondan öyle. Ben de asla hata yok.
Ne taşıyor?
Bak bilmiyorum, bakmadım. Oğlum şu ortamın güzelliği şaka mı?
Ben çıkıyorum.
Amin.
Saygılar. Saygılar.
Aa, tamam abim görüşürüz, Allah'a emanet. Şu teslimat tamamlayalım. GTA 5 girelim dedik de yetişemedik herhalde sana.
Hmm, yetişemedik. Bundan sonra da arkadaş sözüm var. Maç bitince LoL'e gireceğiz.
LOL mü gireceksin sen?
Aa LoL gireceğim benim.
İyi sarar abi ya. Takıl.
Eğlenceli ya. Hoşuma gidiyor.
İndirirsen bir gün eşlik ederim.
Hayatımda 5 maç mı 6 maç mı ne attım ben LoL'de sadece.
Video kaç dakika olmuş? Ha, en iyisi abi ya LoL çok oynayınca güzel de birkaç kere oynayınca hiç insanın hoşuna gitmiyor.
Toksik insan oyunu ya. Ben Mobile Legends'ı daha çok seviyorum. Hani girip oynuyorum ama LoL hiç girmedim yani.
Çok fazla toksik insan var evet senin dediğin gibi. Abicim, abicim ne yapıyorsun?
<laughs> Zikzak zikzak atıyorum.
<laughs> Abicim şerit ver bana.
<laughs> Geçemezsin dostum.
<laughs> Abi vuracağım.
Hızımı da sabitlemişim. Kaç?
Aa!
<laughs> Kardeşim yaralanmışsın amına koyayım hadi.
Aa!
Yusuf dörtleri yaksana ceza. <laughs> Bir de yakıyor.
Abi ölüyorum.
Düzelebilir misin?
Ölüyorum. Abi şeritten yol.
<laughs> İncilmişsin.
Abi full yolu kapat.
<laughs>
Bro, sorry, sorry, sorry.
Sorry,
My partner just hit me.
My partner just hit me.
My bad, my bad.
Sen şey yap. Sen şey yap ya, TP at. Nereye atacaksın TP? Dur. Ya F7 atsana be. Nereye atıyor seni?
Atıyorum.
Zürih'e atmaz inşallah ya. Zürih çok yakın çünkü buraya. Nereye atıyor Yusuf?
Bekliyorum şu an. Leipzig, Zürih, Vigo, Spain, İspanya, Vigo'ya atıyor.
Nereye atıyor?
Vigo mu? Vigo'ya mı atıyor? Ya daha yükleme yerinde.
Vigo diye yer yok lan. Oğlum F7 deyip Enter'a tıklayınca nereye gittiğini gösteriyor sana abicim.
Bekliyorum. Ha, bilmiyordum. Ben hemen enter diyorum.
Zürih'e atmış olabilir seni ya.
Zürih büyük ihtimal. Bakayım neredeyim? Oyun dondu. Hah.
Arkamdan gelen adamın en sol. Bak bak adam biliyor ya tır kullanmayı. Yani yolda nasıl kullanılır onu biliyor. Şey mi dostum?
Stuttgart'tayım. Stuttgart'tayım.
Oo, seni arkama atmış. Ne kadar mesafe var peki şey Zürih?
Oo, abi Zürih'e ne kadar var biliyor musun?
160 200.
O şu an tamir et diyor arabayı. Bir saniye tamir edeyim 2 dakika.
Etme.
Araba parçalandı ya. Yok ettin arabayı.
Ben bir şey yapmadım dostum. <laughs>
<laughs> Ben bastım el frenini.
Şaka bir ne kadar var ya bak. Oğlum oyundan düştü lan.
Sende ETS var mı?
Var herhalde.
Boş ver bak, gerçekte süremiyorsun, oyunda sür.
Can abi de ETS olmayacak ya.
Gerçekte süremiyor ne demek lan?
Lan tır var mı şu an amına koyayım sürebileceğin?
Yok, serviste şu an. Ama çıktığı zaman sıfır gibi çıkacak birader.
Gel oyunda sür.
Yavaş sür yavaş, kaçta gidiyorsun amına.
Yavaş yoluna gidiyorum.
Yavaş lan, yaşla gidiyor.
<laughs>
Bir tek bu mu oynuyor?
Kim lan?
Yusuf mu? Yusuf mu oynuyor tek?
Yusuf, Taha, ben üçümüz varız kanka.
Aynı arabada mısınız?
He, aynı arabadayız ya. Ben çay ikram yapıyorum.
Aynen.
<laughs>
Şu yanımda çikolatalar var. Furkan abi bana hediye göndermiş.
Şey Almanya'dan.
Yok kanka ya. Arka arkaya gidiyoruz işte ya. Şimdi konvoy yapıyoruz.
Yol bomboş.
Alaman, Alaman çikolatası.
Bas geç amına.
Ne?
Harbiden yol niye bomboş?
Oğlum bu benim gibi
Yol dolu olması için şey kanka ya. Kalayız tarafına gitmek lazım.
Oğlum bu benim gibi frigo sürüyor herhalde. Frigo değil mi lan o? Yok.
Mercedes sürüyor kanka işte ya o da.
Frigo değil.
Mercedes'te.
Ya, Dorsey söylüyorum oğlum. Bu frigo değil. Soğutucusu yokmuş.
Frigo değil ya. Ben tahta götürüyorum da sen ne götürüyorsun bakayım.
Euro zeytin taşıyorum ya.
O şeridi ortaladı amına.
Tarzımız farklı.
Can kaç veriyorlar la sana? Aylık.
Nasıl yani?
Kaç bin arası alıyorsun? Ne kadar alıyorsun aylık?
30'dan fazla.
30'dan fazla mı?
Hı.
En fazla ne kadar oluyor?
40'tan fazla mı kanka?
Çalışırsan 40'ı alırsın geçerdi.
Onu soruyorum ya.
Bak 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 yarış arabası gibi geliyor.
Bizim kuzen Konya İstanbul yolunda 40 bin falan alıyor şu an.
Ortalama ortalama 30'un üstü. Ortalama 30'un üstü.
Abi en fazla kaç aldın peki?
Ortalama 30 bin. Sana ne?
Vallahi daha yeni bize bak mesela zam yapılıyor ya mesela resmi olarak.
Oğlum oğlum.
Oo, hayır hayır hayır.
Hı.
Biz o zamı
Yusuf dönüyoruz mu? Ya senin okuduğun mektebin amına koyayım seni.
Dönüyoruz dönüyoruz. Ye- Bakmıyordum.
<laughs>
Vurayım mı arkadan bir tane?
geçmez bu arada. Geçmez, geçmez.
Geçer kanka geçer. Dur ben vuruyorum arkadan.
Oğlum şeyi götürdü.
İt yok.
Nasıl geçiyor amına? Götürdü orayı bak.
Geçti geçti.
Kanka ben vurdum ya arkadan. Dorseyi düzledik ama. <laughs> Bunu mu bekleyeceğim bir de yarım saat? Dur bak basma basma kardeşim.
Doğru senin götünden.
Süreceğin tırın amına koyayım senin.
O 40'la gidiyor amına koyayım. 40'la gidiyor.
Aleykümselam aleykümselam kara ruhlu noker.
Mesela, mesela zam yapılıyor ya bize 2 ay sonra yansıyor o zaman. Hemen almıyor biz zamı.
Nasıl lan?
Biz maaşımızı bir ay geriden alıyoruz.
Yusuf Ahmet'e sövüyorum ya. Gel Discord'da sana da söveyim. <laughs>
Bu ay yaptığım maaşı öbür ay alıyor. Çalıştığım iş. Mesela bu ay 30 milyar zararım var.
Atayım bekle kanka. Şu teslimatı yapalım. Önümüzdeki sen misin? Neredesin sen? Nerede lan bu? Aa, arkamdaymış lan. Ahu.
Kapı nerede?
Dur etrafa bakacağım diye kaza yapıyordum az daha.
Navigasyonla gidiyorsun, onu yolu bile kaçırıyorsun. Nasıl bir şey lan?
İşte Yusuf'tan ne bekliyorsun?
Döneceksin.
Arkada 31 çek. <laughs> Direksiyon başında.
<laughs>
Girdim girdim girdim.
<laughs> Cevap fırlatmalı 31.
Oğlum 70'le gidiyor amına koyayım viraja.
Dalmış. Uf, tarzımız farkımız baksana hiç dokunmadan.
Adam.
Çok keskin bir viraj değil zaten.
Adam pro.
Aa, az daha vuruyorduk.
Evet hadi tır tır.
E işte bunu diyorum amına koyayım ya.
Gerçek tır şoföründen tır yorum alıyoruz hadi harbi la. Ya yorumla bakayım kanka.
Hadi, hadi abim.
Nasıl kullanıyor?
İşte nasıl sürüyorum?
Daha bir şeyini görmedim ki.
Yaram gibi diyecek şimdi görecek. <laughs>
<laughs>
Sadece oyun başındaki o virajı kaçırması saçma. Hani navigasyonda yazıyor amına.
Dalmışım orada.
Sen gör az önce 200 kilometrelik yolu 400 <laughs> kilometre yaptı amına.
Aldık. 3 tane navigasyon var. <laughs> Ulan yanlış bir yerden girmişim.
Yusuf ben burada sola dönüyorum abi, sola teslim.
Zürih keşfedildi.
Zürih keşfedildi.
Tamam abi sen sola dön, ben bunu bitireyim.
Kanka benim sola teslim var, Kara Nuhlu Joker. Sen Discord ismini yaz, ekleyeyim seni. Yaz hemen chat'e, yaz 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 seri.
Tanımıyor musun bunu? Tanımıyoruz.
Yok kanka tanımıyoruz çocuğu, oyundan gördük, Discord at yaz dedik işte.
Bak yol dolu olsa var ya City sana böyle gidemez abi.
Lan hız limiti 60 diyor. Sen 70'te gidiyorsun.
Yusuf şu
Hmm.
<laughs> Yusuf kendini park etmeye mi çalışıyorsun? Oğlum düz yolda zor sürüyoruz amına koyayım.
Ha. Abi dur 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 halledeceğim.
<laughs> Düz yol.
Yapacağım.
<laughs> Siktir ya, düz yolda zor sürüyoruz, adam park etmeye çalışıyorum diye. Dur bakayım teslimat toplam ne kadar sürmüş.
Ha, kabul etti.
Dur abi halledeceğim. <laughs>
Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
Hepinize tekrar selam beyler. Bir önceki videonun bitirişini yapmayı unutmuşum. Şu an hem o videonun bitirişini yapacağım, hem de çekiliş vardı Metin 2 videosunda, Metin 2 videosunun çekilişini yapacağım. Kura çekeceğim. 5 kişi vardı. 5 kişinin ismini tek tek aldım. 1, 2, 3, 4, 5 yukarıda başka katıldım yazan herhangi bir arkadaşımız yok. Hepsine baktım tek tek. Katıldım yazan 5 kişi arasında bir çekiliş başlatacağım şimdi. Çekelim. Bu arkadaşımıza yanıt atacağım. User herhalde sanırım şu arkadaşımıza yanıt atacağım. Çekiliş kazandı kendisi. Çekiliş için tekrar bir şey yapsın. Bize geri dönüş sağlasın yanıttan sonra. O ödülünü verelim. 50 TL Steam cüzdan kodu vereceğim kendisine. Eğer istiyorsanız bu videoda da, istiyorsanız demişim. Bu videoda da yine aynı şekilde katılım yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Yine aynı şeyler olacak. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Yorumlarda çekilişle alakalı detaylar bulunuyor. Detayları öğrenmek için tekrar açıklamayı okuyabilirsiniz. Görüşmek üzere.